Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Formula 1 tarihinin en dominasyon aracından biri olan McLaren MP4'ü inceleyeceğiz. Şimdi hep birlikte inceleme videomuza geçelim. McLaren MP4'ün pilotları Ayrton Senna ve Alain Prost'tu. Efsanevi iki pilottan biri biliyorsunuz Formula 1 tarihinin. Bu iki pilot 1988 sezonunda 16 yarış yapılmıştı. Bu iki pilot 16 yarışın 15'ini kazanmayı başarmışlardı. 8 yarışı Senna, 7 yarışı da Alain Prost kazanmayı başarmıştı. O sezon kazanamadıkları tek yarış İtalya GP'di, Monza'ydı. O da Alain Prost motor sorunuyla yarış dışı kalmış. Senna da Williams pilotuyla temas yaşayarak lastiğini patlatarak yarışa veda etmiş. Yoksa o yarışı kazanarak inanılmaz bir rekora imza atacaklardı. Hala rekorlar elde ama bu araç Formula 1 tarihinde en fazla kazanma yüzdesine sahip araçtır. %93.8'e orana sahiptir. 1988'deki McLaren'in patronu Ron Dennis'ti. Zaten Ron Dennis biliyorsunuz F1 tarihinin en popüler patronlarından biridir. Bu iki pilot o sezon alabilecek 32 podyumun 27'sini almaya başarmışlardır. Bunlardan 12'sini Senna, 15'ini de Alain Prost almıştır podyum olarak. Bu iki pilot o sezon alabilecek 16 polün 15'ini almayı başarmışlardır. Bu pollerin 13'ünü Ayrton Senna, ikisini ise Alain Prost almıştır. Zaten biliyorsunuz Ayrton Senna tek turda çok uzman bir pilottur. Bu da takım arkadaşına büyük bir üstünlük kurmuştur. Bu iki pilot 16 yarışın 10'unda 1-2 şekilde bitirmişlerdir. Bu da inanılmaz rekorlardan biri yani o sezonki yarışlara bakacak olursak. Bu iki pilot o sezon 12 defa ilk çizgiyi kapatmışlardır. O sezon McLaren 199 puan alarak takımlar şampiyonu kazanmış. Senna 90 puan alarak sürücüler klasmanında birinci olmuş. Alain Prost ise 87 puanla takım arkadaşlarının gerisinde kalarak ikinci olmuştu. Bu aracın motoru ise Honda V6 motorudur. Evet arkadaşlar, kısa bir video oldu biliyorum ama yani istatistiksel olarak bu kadar bilgiler verebildim. Daha fazla bilgi biliyorsunuz siz de yorum yazabilirsiniz. Bu arada sezon geneline bakacak olursak, toparlayacak olursak McLaren o sezon çok büyük bir dominasyon yapmıştı yani. Mercedes'in tıpkı yanlış hatırlamıyorsam 2016'da 21 yarışın 19'unu kazanmışlardı. McLaren aslında o sezon full yarış kazanabilirdi İtalya'daki olay haricinde. Mercedes de o sezon sadece bir İspanya'da hata yapmıştı biliyorum. Malezya'da da zaten motoru patlamıştı Hamilton'ın. Yoksa Mercedes o sezon full yarış kazanabilirdi. En çok yaklaşan Mercedes olmuştu McLaren'in bu dominasyonuna. Bir de araçta Ayrton Senna ve Alain Prost gibi F1 tarihinin en iyi pilotları olunca yani bu dominasyon kaçınılmaz olmuştu. Zaten o sezondan sonra ikisinin arası açılmaya başlamıştı biliyorsunuz.
Formula 1 tarihinin en iyi ikili çekişmelerden biri diyebiliriz. Hatta en iyisi bence Senna ve Prost. Arkadaşlar bu video bu kadar olsun, kısa bir video oldu. Güzel video olduğunu düşünüyorum. Bir sonraki videoda, yani bu serinin devamında hangi aracı incelememi isterseniz onu yoruma yazarsanız sevinirim. Artık bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.